Mescid-i Aksa için Allah-u Zülcelal etrafını mübarek ve bereketli kıldık diyor. Tabi bu son zamanlarda Gazze, Filistin hadiselerinden dolayı da sürekli gündemimizde. Malumunuz bu kadar insanlar ehli iman ve ehli küfrün bu kadar rağbet ettiği bir bölge şüphesiz sıradan bir bölge olamaz. Allah-u Zülcelal etrafını bereketli kıldığını iki yönden de büyükler bize anlatmış. Maddi yönden de çok bereketlidir. Zira oradaki araziler çok verimlidir. Hatta etrafı dediği bölge Şam bölgesi, bizim Hatay'ı da içine katarlar. O Amik Ovası filan hepsi manevi yönden bereketli olması da birçok peygamber o bölgede ya peygamberlik vazifesini ifa etmiş ya da ahir ömründe orada vefat etmiştir. Onun için Mescid-i Aksa sıradan bir yer değil. Biraz sonra inşallah anlatacağız ki Cenab-ı Mevla devamında diyor ki لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا. İşte burayı altını çizgiyle çizmemiz lazım. Diyor ki bazı ayetlerimizi ona göstermek için. Demek ki dünyada göremeyecek, sadece yükseklerde görebileceği bazı şeyleri ona gösterdi. Bu gösterdiği ayetlerin ne olduğu Kur'an'da geçmiyor. İşte az önce söylediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde, Buhari'de geçen özellikle ve diğer yerlerde bize aktarılıyor. Bizzat o Habbab bin Eret radıyallahu anh'unun Efendimiz'e gelip de artık bize dua etmez misin? Allah'tan bize yardım istemez misin? Sözü bu hadise cereyan ettiğin akşamı 27 Recep 621 nübüvvetin ortası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amca kızı Ümmü Hani'nin evinde uyku ile uyanıklık arasında. Ümmü Hani Hazreti Ali Efendimizin radıyallahu anhu kardeşi. Onun evinde Efendimiz anlatıyor. Uyku ve uyanıklık arasında iken Hazreti Cibril geldi ve bana kalk ya Muhammed dedi. Kalktım ve benim elimden tutup Kabe'nin yanına kadar götürdü. Kabe'nin yanında gördüm ki Hazreti Mikail ve yanında birkaç melek var. Ellerinde bir testi, testinin içerisinde de zemzem suyu. Beni yatırdılar, göğsümü baştan aşağı yardılar. İçerisinden kalbimi çıkardılar, zemzem suyu ile yıkayıp içerisini iman ve hikmet ile doldurdular. Şimdi bakınız, bu çok önemli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir kalp ameliyatı geçirdiğini söylüyor. Hatta bunun sonunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir mühür ile bitiştirildiğinde mühürlendiğini söylüyor. Bugün Peygamber Efendimizin nübüvvet mührü diye dolaşır da hani böyle etrafında yazılar yazıyor. Öyle bir şey yok. Yani Efendimizin nübüvvet mühründe öyle yazmıyor. Sadece biraz kırmızımsı vücudundan çıkmış bir et parçası, üzerinde de hafif tüy var.